Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün irmik helvasıyla karşınıza geliyoruz. Önce biz şerbetimizi yapıyoruz. 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı da ılık süt olarak yapıyorum ben. Bunu karıştıracağım. Şeker eriyinceye kadar, ondan sonra bir kenara bırakıp irmiğimi kavuracağım. 1 yemek kaşığı margarin, 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Eriteceğim. Yağımızı eridikten sonra irmiğimizi döküyorum. 1 su bardağı irmik döktükten sonra yavaş yavaş kavuracağım. Evet, şöyle yavaş yavaş hafif hafif kavruluyor. Karıştıra karıştıra sürekli karıştırılması gerekiyor. Şöyle kızardı bayağı. Yer fıstığı ekledim bir avuç kadar. Onu da biraz daha kavuracağım. Bir iki çevirdikten sonra şerbetini ekleyebilirim. Şerbetini yavaş yavaş aktaracağım. Yavaş yavaş aktarıyorum şerbetini. Böyle irmiğimizi yavaş yavaş içine çekecektir. Yavaş yavaş içine çekiyor. Yavaş yavaş içine çekerken ocağımızı da kısıyoruz. Kısık ateşte kendine çekmesi daha güzel oluyor. İyice çekti içine. Kaselere koyacağım şimdi. Şöyle harika oldu. Tane tane. Kaseye koyup şöyle ters çeviriyorum. Evet, çok güzel görünüyor. Evet, harika oldu. Harika oldu. YouTube kanalımı takip ederseniz, beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.